Her halini anlatan değersizleşir. Herkese güvenen yolda kalır. Her sırrını açığa vuran yalnızlaşır. Her bildiğini söyleyen cahil kabul edilir. Aynı dilde konuşamayacağımızı fark edince aynı dilde susmayı seçtik. Başka gezegenlerde de hayat var mı diye merak ederiz. Sanki bu gezegende yaşamayı becerebilmişiz gibi. Önemli olan tanıdığınız kişilerin sayısı değil, siz gittiğinizde yokluğunuzu derinden hissedecek insanların sayısıdır. Bir insanı tanımak için neyi gülünç bulduğundan daha iyi bir gösterge olamaz. Bilirken susmak, bilmezken söylemek kadar kötüdür. İyi insan ol, fakat bunu kanıtlamak için uğraşma. Acı geldi mi tek tek değil, cümbür cemaat gelir. Çocuklara işkence yapılan bu dünyayı sevmeyi ölünceye kadar reddedeceğim. Sabrın bükemediği demir, aklın geçemediği nehir, iradenin yıkamadığı kale yoktur. Yediğin, içtiğin, yaptığının tadı ve kıymeti senin ona verdiğin değerde yatıyor. İçinde sevgi olan her şeyin tadı bir başkadır. Seni affedecek kadar olgunum ama tekrar güvenecek kadar aptal değilim. İnsan ulaşamadığı her şeyin delisi, ulaştığı her şeyin nankörüdür. Güçlüysen kalabalık, güçsüzsen yapayalnızsındır. Kimse hakkında kötü düşünmekten yana değilim. Fakat benim hayatımda acıya sebep olan herkesin bir gün aynı şeyi yaşayacağını görmek beni mutlu eder. Çünkü bazen anlamak yaşamaktan geçer. Acı diyorum efendim, o da evrensel olmalı. Bir çocuğun eline diken bassa insanoğlu yanmalı. Aklı kısa olan kişiye uzun cevap verilmez. Kimseye sana ihanet etmesine izin verecek kadar güvenme. Fırtınanın şiddeti ne olursa olsun martı sevdiği denizden asla vazgeçmez.
Çok kıymet verdiğim üç hazinem var. Birincisi sadelik, ikincisi sabır, üçüncüsü de merhamettir. Olmadığın biri olarak sevilmektense olduğun gibi nefret edilmek daha iyidir. Dinlemeyi severim. İnsanları dikkatle dinleyerek çok şey öğrendim. Çoğu insan karşısındakini hiç dinlemez. Gözlemle, dinle, sus, az yargıla, çok sor. Bahaneyi bir kenara bırakmalı insanlar. Çünkü mesafeler dokunmaya engeldir, sevmeye değil. İki şey sonsuzdur. İnsanoğlunun aptallığı ve evren. Fakat ikincisinden o kadar emin değilim. Anlayış sahipleri kusur değil, güzellik ararlar. Bir bahçen ve bir kitaplığın varsa hiçbir eksiğin yok demektir. İyi olduğun için herkesin sana adil davranmasını beklemek, vejeteryan olduğun için boğanın sana saldırmayacağını düşünmeye benzer. İyileştirdiğiniz herkes bir gün sizi hasta edecek. Güvenmek senin salaklığın olabilir ama güvenini kırmak karşıdakinin karaktersizliğidir.